Ay. Ay aklımı oynatacağım vallahi ya. Boşa koyuyorum dolmuyor, doluya koyuyorum almıyor. Allah'ım biz o parayı nereden bulacağız Cemre?
Hiçbir yerden. Ben vallahi artık canım sıkılmasın diye düşünmüyorum.
He. Sen sebep oldun bunlara, sen düşün diyorsun yani.
Hiçbir şey demiyorum anne ben artık. Hiçbir şey demiyorum.
Kırgın kahramanı gel gör ki yalnız tek hece. Çok değil
Aa, delirdi ya.
Zaman önce
bir masal yeşerdi içimde.
Delirdi.
Sen her gün yalanlar söyledikçe
Bana mı şimdi bu yalanlar? Bana mı?
Sessizce.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Ay Cemre bırak. Allah'ım yarabbim. Cemre bırak. Ay köy yanar deli taranır yarabbim. Cemre. Ay Cemre ne yap?
Bu gece
Ay Cemre başım almıyor yavrum, başım almıyor. Düşünmekten sabaha kadar gözüme uyku girmedi diyorum. Sen karşımda ter ter tepiniyorsun ya.
Ne yapayım anne? Oturup ağlayayım mı şimdi yani?
Böyle deliye vurmakla olmuyor Cemre. Boşanamayacaksın o Barış'tan böyle davranmakla.
Bu gece dağılmak istiyorum.
Darma duman olduk zaten. beş yüz bin parçaya ayrıldık. beş yüz bin. Daha ne kadar dağılacağız? Allah'ım sen beterinden sakla yarabbim. Allah'ım yarabbim.
İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece.
Tövbeler olsun ya.
Yorgun, kırgın kahramanı gel gör ki yalnız tek hece. Çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içim.
Kim o?
Lan Cicos. Ha gel. Gel otur bakalım. Haydi. Oğlum yavaş ye, yavaş.
Sen de bir hızlı diyorsun bir de yavaş. Ayarın yok senin.
Cicos boğulacaksın diye sana söylüyorum. Yavaş ye. Hem ağzında lokma varken konuşulmaz.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Şimdi bana bak. Senin bu sandviçten başka beslenmeye ne girecek?
Meyve, kolonyalı mendil, peçete.
Baş üstüne başka bir emriniz var mı?
Kuzey abi.
Hı.
Sen biz geldik diye mi taşınıyorsun buradan?
Yok. Zaten taşınacaktım.
Niye?
Taşınacaktım çünkü benim başka bir evim var.
Niye başka bir evin var?
Çünkü kazık kadar adam artık babasıyla yaşamaz.
Tabii. Buraya rahat rahat kız arkadaşını getiremiyorsun değil mi?
Lan ne sen... Sen ne sinsi bir bebesin lan?
Cücoz'la anlaşmıştık.
Bana bak, sen boyundan büyük işlere karışma. Her şeye maydanoz olma, sütünü iç. Anladın mı beni? Kim geldi?
Günaydın.
Hoş geldin.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Vallahi yani <laughs> fena da olmaz ya.
Ne haber Cihan?
İyidir.
Ya gözümü açtığımdan beri boğuşuyorum.
Sami amca özellikle tembih etti sizi yalnız bırakmayayım diye.
Gayet güzel idare ediyoruz.
Zeynep gel.
Tamam.
Oğlum yumurtayı sen bakasın diye pişirmedim. Yesene bir tadına bak şunu. Okula bırakacağım seni hadi. Hah, büyük büyük at ağzını. Hadi.
Oo, sofraya bak.
Otursana.
Yok ben yedim. İşe giderken şöyle bir uğrayayım dedim. Senin için ne yapayım söyle.
Vallahi benim için beslenme çantasında sandviçten başka kolonyalı mendil falan bir şeyler söylüyordu. Onları bir doldurursan.
Efendim?
Alo. Ee, yardım lazım mı? Ben geliyorum şimdi.
Ee, yok ya şey yaptım, hazırladım kahvaltıyı. Şimdi de şey beslenme çantasını hazırlıyorum.
Kuzey kağıt peçeteler nerede?
Zeynep mi orada?
Ee, şey evet ya. İlk çekmecede.
Ha tamam.
Babam herkese tembih etmiş sabah sabah da sağ olsun biz yani bu sabah kurtardık sayılır.
İyi tamam o zaman, mesele yok. Zeynep yardım ediyorsa.
Ve bardağın dibi göründü. Süper.
Tamam sağ ol Cemre, bir şey olursa ben seni ararım. Tamam çok sağ ol.
Ben tutmayayım o zaman sizi. Siz rahat rahat hazırlayın çocuğu okula. Sonra görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Pis fırsatçı.
Bu çantanın eksiği var mı?
Siz sevgili misiniz?
Ya bana bak Cihan. Bak gerçekten ayıp ediyorsun ha. Şımarma.
Özür dilerim, yanlış bir şey mi söyledim?
Kuzey abinin yarasına dokundun Cihan'cığım.
Senin kahvaltın bitti mi genç? Hadi. Hadi kahvaltın bittiyse hadi.
Ben cevap vereyim Cihan'cığım. Sevgiliydik. Geçen sene bu zamanlar gözlerimiz birbirimizden başkasını görmüyordu. Ama sonra ben her şeyin yalan dolan olduğunu anladım.
İstersen bak şuradan un da vereyim sana, yumurta da vereyim. Çocuğun gözünün önünde bir şov yap, daha iyi anlasın senin ne demek istediğini.
Gerek yok.
Anladım. Siz kavgalısınız. Ama bugün sevgililer günü. Akşam barışırsınız.
Tamam ben de anladım mı? Akşama o kulaklar çekilecek belli oldu.
Buluşacak mısınız?
Benim başka programım var Cihan'cığım.
Sen yemeğini yediysen yukarı çıkıp bir dişini fırçalasana adam gibi. Hadi. Hadi hala buradasın hadi.
Ağzım yağlı Zeynep abla, sonra görüşürüz.
Görüşürüz Cihan'cığım. Ben de çıkıyorum zaten, iyi dersler. Hoşça kal.
Akşama iyi eğlenceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.